Selam arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Falcon Mocco'muz 346 kilometreye geldi. Artık böyle ufak ufak hazırlıklara başladık. 500 kilometre yani o da şeydir biliyorsunuz. Herkesin dediği gibi hadi diyelim 500 kilometre bakımında bir şeyler yapacağız. Bakalım şimdi ne aldık biz bu motora. Size gösterelim hemen. Öncelikle tabii ki kayış aldık. S19 018 Bando. Benim bu biraz alışkanlık oldu. Doktor Pulley Bug aldım. 13 gram. Tabii varyatör bakımı bilmem nesi ıvırı zıvırı yağ bakımı. Bunlar için de yağları alacağım. Hatta şanzıman yağını da değiştireceğim bunun. Çünkü hepsinde aynı hikaye oluyor. Şimdi sonuçta 500 kilometrede bu yağı değiştirmek gerekiyor. Şanzıman yağları biraz kötü çıkıyor bu Çin motorlarının. Şöyle bir şey satın aldım. Bunu Instagram'da gezerken gördüm arkadaşlar. VIP Motor, MotoVip Türkiye diye bir yer buldum Instagram'da. Bir satıcı buldum. Şöyle bir şey aldım. Yanları böyle mavi çizgili olan da vardı. Bu da vardı. Şimdi bakalım bir koyayım yerine de. Siz bu videoyu yeni izliyorsunuz. Ben tabii bayramdan sonra falan çektim bu videoyu. Yeni yayınlama şansım oldu. Şunu bir yerine yerleştireyim bakayım da bir beraber bakalım. Anahtarlık için de teşekkür ederim. İşte her şeyi düşünmüş arkadaşlar firma. Evet, paspası yerine yerleştirdim. Yani şöyle söyleyeyim, doku olarak böyle bir köpük su gibi bir yapısı var. Suyu falan iteceğini düşünüyorum. Motora da yakıştı. Adamlar hatta yani şöyle bir etiket bile çakmışlar buraya metalden. Yani bu artık bence yani bizim hak ettiğimiz bir şey motorcular olarak. Premium bir hava kattı. Yani motorun havasını değiştirdi hakikaten. Adamlar yani şunu bile düşünmüşler. Görüyor musunuz? Bakın çift taraflı bantlar var burada. Yani bu çift taraflı bantları karşı tarafa yapıştırıp buna da yapıştırdığınız zaman bu kayma falan yapmaz yani. Gayet de tam böyle ölçüsüne göre yapmışlar. Tam oturuyor. Hatta şöyle bindiğim zaman size bir nasıl bir görüntü veriyor onu da göstereyim. Yani güzel duruyor ya. Teşekkür ediyoruz MotoVip'e de. Ben de sizin gibi böyle araştırırken ederken şimdiye kadar biliyorsunuz hep böyle berbat kauçuk paspaslar vardı. Ha, düşünmüşler, bu camiada bir boşluğu doldurmuşlar. Kendilerini tebrik ederim. Güzel premium bir hava kattı. Bakalım kullanacağız. Uzun kullanımda ne çıkar, ne olur, ne biter onu da anlatırız. Bu arada geçen bir arkadaş sormuştu. Ön tarafta bir ses varmış galiba. Şurada bakın jantla bu kilometre redüktörü arasında böyle bir yapı var. Bir boşluk var. Ha, oradan geldiğini gördüm. Bende de vardı. Oradan geldiğini gördüm. Şu araya bir WD-40 sıktım. Ses gitti arkadaşlar. Yalnız bu ön fren balatalarını değiştireceğim. Fren balatalarını ne yaptıysam alıştıramadım.
Biraz sert herhalde, öyle tahmin ediyorum. Yani okuyorum böyle sağda solda 10 numara motor bilmem ne falan. Kardeşim başınıza gelen şeyleri yazın ki yani insanlar da şey yapsınlar yani, ha bu da olacak, bu da oldu veya sizi takip eden insanlar doğruyu öğrensinler. Bakıyorum böyle motorları övüp övüp duruyorlar. Arkadaşlar bizde böyle haksız yere övgü yok. Hakkı neyse motorun onu söyleriz. Alacak olan arkadaşlara tavsiye ederiz veya etmeyiz. Yani şimdi bu motor mesela herkese tavsiye etmiyorum yani. Herkes bu motoru kullanamaz. Yani niye kullanamaz? Adam üst düzey bir motor kullanıyordur. Bu onu kesmez arkadaşlar. Onu tavsiye etmeyiz ama atıyorum bir 50 cc, gerçek bir 50 cc'den geçecek olan bir arkadaşı da fazla fazla iyi gelir yani. Şimdilik böyle olsun. Bu kısa videoları çekip çekip atacağım. Biraz sizi bıktıracağım, izlettireceğim sizi kendime. Geçen şu ayaklıkla ilgili bir video çekmiştim. Bunun fabrikasyon olduğunu iddia edenler oldu. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu fabrikasyon falan değil. Yani hata yani bence. Uzun cıvata koymuşlar. O cıvatayı da boş bir anımda öyle video çekmeden kestim, aldım. Yani söktüm yerinden. Ucundaki o fazlalığı kestim. Yaklaşık olarak şöyle bir yarım santim bir fazlalık var. Yani şey değildir yani bu. Hata da sayılmaz aslında da. Yani olmaması daha iyi olur tabii. Anlamayan adam bunları nasıl yapacak? Motorculara gidiyor. Motorcular da burun kıvırıyorlar tabii bu işlere. Yapmak istemiyor adam, ne yapsın? Yani ticari kaygılardan dolayı. Onu da o şekilde çözmüş olduk. Ucunu kestik, yerine taktık. Şu an sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu video bu kadar olsun. Kısa olsun. Fazla yorulmayın izlerken. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sormak istediğin şeyler olduğu zaman bu gönderi altına, bu video altına yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın. Videoyu çektikten sonra da biraz yol yaptım da arkadaşlar. Bunu da hemen sonuna ekleyeyim dedim. Bir de böyle giderken bir zırıltı şeklinde bir ses geliyorsa eğer sol tarafınızdan, sağdan da gelebilir. Yani sizi yanıltabilir. Şundan yapıyor. Şurada bir bu cıvatayla bu şeyin takozun arasında bir boşluk var. Bunu sökün. Cıvatanın üzerine bir bant sarın. Ondan sonra da bunu tekrar geçirin, yerine takın. O ses de kesilir. Yavaş yavaş çözüyoruz işte motoru.